Bunu becerebilecek misin?
Ferit'in düzenlediği tuzakla karşılaşan Seyran yaşadığı olaylardan dolayı hem üzüntü hem de öfke içinde olacaktır. Ancak kendi hayatını şekillendirmek adına verdiği kararların arkasında durması gerektiğini daha net bir şekilde fark edecektir. Ancak kendi hayatını şekillendirmek adına verdiği kararların arkasında durması gerektiğini daha net bir şekilde fark edecektir. Halis Ağa soyadlarını temizlemek için büyük bir adım atan Ferit'i gurur dolu bir şekilde selamlayacaktır. Ferit dedesinin sağladığı destekle kendi markasını oluşturma yolunda çalışmalara başlar ve hayallerine ulaşmak için sıradışı bir plan yapma hazırlığına girişecektir. Ancak planladığı gibi gitmeyen olaylar Ferit'i beklenmeyen bir yola sürükleyecektir. Kendi hayatını inşa etmeye çalışan Seyran gündemdeki açıklamalardan dolayı tepkilerle karşılaşsa da beklenmedik destekleri alarak mutluluğu bulacaktır. Seyran'a yapılan haksızlıkların acısıyla ve içinde taşıdığı gerçeklerin ağırlığıyla mücadele eden Şefika, Gülgün ve Seyran ile bir araya gelerek Halis Ağa'ya dair şok edici gerçekleri paylaşacaktır. Bu paylaşım olayların seyrini tamamen değiştirecek önemli bir dönemeç oluşturacaktır.